Hello! Yepyeni bir arka planla şu anda karşınızdayım. Bu da ne diyeceksiniz? Evin alt katında böyle bir stüdyo oluşturdum. Şu anda etraf birazcık garip görünüyor. Her şey umarım istediğim gibi olacak ve sizlere bu stüdyoda daha güzel içerikler üretmeye başlayacağım. Gördüğünüz üzere bir adet yeşil ekran aldım. Böylelikle arka planları istediğim gibi değiştirebileceğim. Bu da videolarda gayet güzel sonuçlar almamda işe yarayacak diye düşünüyorum. Yani umarım o şekilde olur. İlk videoda belki birazcık aksaklıklar olabilir ama onun haricinde her video daha fazla gelişeceğimi düşünüyorum. Bugünkü video konumuz uzun zamandır yapmak istediğim ve sizlere de YouTube'dan söylediğim şekilde toplu bir sınıf videosu ve bunu kesinlikle bölümler halinde bir diziye dönüştürmek çok istiyorum gerçekten. O yüzden şimdiden söylüyorum, bu videoya en az on bin like gelmesi gerekiyor. Eğer gelmezse devam etmem. Herkes o yüzden like'lara abansın ve bu videoya en az on bin like yapalım. Bu videoda altı karakter olacak. İsimleri sayıyorum, hazır mısınız? bir. Tabii ki olmazsa olmazımız olan Sudenaz Ziyagil. iki. Tabii ki yine olmazsa olmazımız olan Ebubekir Sıddık. üç. Akrabaların korkulu rüyası Mine. dört. Berra. beş. Berkcan. Buna siz karar verdiniz. Yani yeni karakterimizin adı Berkcan olsun dediniz. Ben de okey dedim. altı ise sınıftaki hoca ama bunun adına hala karar veremedik. Sınıftaki hocanın adı ne olsun diye oraya da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ayrıca okulumuza da bir isim bulalım ki bu dizinin adı okulu içerisinde. Yani aslında bu diziye bir isim bulmak istiyorum. Bunu bir dizi haline getireceksek eğer e, hep beraber yine yorumlarda buluşalım ve okulun adı veya dizinin adı şeklinde yorumlara tavsiye verin. Ona göre hep beraber seçelim. Eğer hazırsak yılbaşı da yaklaşıyorken sınıfta çekiliş videomuza hep beraber geçiyoruz. Bu videoda çekiliş için hazırlık yapılacak. Yani sınıfta kura çekilecek. İkinci videoda ise hediyeler dağıtılacak. Bakalım bunu bir seri haline nasıl dönüştüreceğiz. O zaman hemen kura videosuna geçiyoruz. Şöyle ışınlanıyoruz şu tarafa doğru. Işınlan! Kalem defter var mı ya sende fazladan? Bende yok da.
Kanka kağıt var da kalem yok bende. Al istiyorsan.
Evet, hadi herkes kitaplarını çıkarsın bakalım. Bu ders yeni konuya geçiyoruz.
Matematik ne abi ya? Ders mi bu şimdi? Bir dakika. Hocam, geçen hafta çekiliş yapacaktık ama sınıftan bazıları yok diye yapamamıştık. Yapabilir miyiz bu ders?
Tam da yeni konuya geçecektik Sudenaz. Neyse hadi size söz vermiştim. O zaman tamamdır, hemen çekilişi yapalım, sonrasında derse geçeriz.
Tamam hocam, ben hazırlayabilir miyim kurayı?
Hocam isterseniz ben de yapabilirim.
Ya hayır, ben hazırlayacağım. Allah Allah. Hemen hazırlıyorum.
Ay her şeyi de kendi yapıyor.
Geldik yine Deliler Hastanesi'ne.
<laughs> Tabii ki renkli kalemlerimle. Ee, şu an kaç kişiyiz? Ha, beş. Hocam beş kişilik yazıyorum.
Yalnız ben de varım.
Ay seni görmemişim. Kusura bakma canım. Yazarım, merak etme, ağlama. Ayları yazdım hocam. Evet. Kim önce gelip çekmek ister? Sen gelme bir dakika. Ebubekir Sıddık ister misin? Al çek. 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 Ya bakmadan çek. Çek. Hocam siz de çekin. Sonuncusu da bana kaldı. Ay en sevdiğim kişi çıkmış. <laughs> Ay çok mutlu oldum şu an.
Hmm. Oh shit.
Bir şey söyleyeceğim. Niye herkes bana bakıyor?
Bir dakika. Sana da Sudenaz mı çıktı?
Sende de mi? Herkese kendi adını mı yazdın Sudenaz?
Bir dakika. Hocam bende de Sudenaz yazıyor.
Abi ne alaka şu an?
Hocam klasik Sudenaz işte. Yine yaptı yapacağını. Değil mi?
Hocam ben yazmadım. Gerçekten.
Kızım ne tesadüf, bana da sen çıktın. Hocam Sudenaz'ın böyle bir şey yapacağı belliydi zaten.
Hocam bunlar bana komplo kuruyor şu anda. İnanıyor musunuz?
Allah'ım ben niye bu sınıfın öğretmeniyim ki? Nereden düşürdün beni buraya? Kızım hala alay etme. İtiraf et.
Yani şu an bence bir araya geldiler ve kendileri yazdı Sudenaz diye. Sırf benim adımı karalamak için yapıyorlar.
Peki kızım. Sözlüğünden eksi yirmi puan. Ben buraya not alıyorum. Hocam Sudenaz bayıldı. Sudenaz! Kızım! Bayıldı yine ya, yeter. Aynen, kesin bayılmıştır. Şimdi ayılır.
Hocam gerçekten uyanır, merak etmeyin.
Hadi uyan. Peki. Evet ben yazdım.
Ben yirmi yıllık öğretmenlik hayatımda böyle bir rol yapma görmedim.
Çünkü bu yılbaşı da böyle eğlenceli geçsin istedim. Yani sonuçta hani böyle bir şaka yapmak istedim arkadaşlarıma ve size de.
Kızım bu ne saygısızlık?
Hocam şaka yaptım sadece.
Sen müdüre gitmek istiyorsun galiba.
Hocam müdür ne alaka şimdi, ne yaptım sanki?
Dolandırıcılık yaptın.
Dolandırıcılık mı, ne alaka Var hocam ya. Hocam tekrardan yapmak istiyorum. Ne olacak yani, herkesin adını yazacağım bu sefer gerçek.
Hocam tekrar yapalım mı? Ben bu sefer gerçekten yazarım.
Bir dakika, sen benden rol mü çalıyorsun?
Şansını fazla zorlama. Berra sen yaz. Sen güzel yaparsın kızım. Sudenaz gibi değilsin sen.
İyi hocam yapsın. Gerizekalı.
Bir şey mi dedin?
Üstündeki kürk de çok yakışmış diyorum. Aynı benimkilere benziyor bilirsin.
Canım yalnız bunlar zaten moda.
Ee yani modaya ben yön verdiğim için normal değil mi zaten? Anca benim peşimden gelirsiniz.
Sen mi yön veriyorsun? Aynen. Çekebilirsiniz.
Uzat.
Bak Mine, ben bu kızı yolacağım. Al çek.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar sene sonu üçü de birbirine girmezse ben bir şey bilmiyorum bak. Üçü de sene sonu birbirine girecek.
Bana bu sefer Ebubekir çıktı.
Kim çıktı?
Bana Mine çıktı.
Bana da hoca çıktı oğlum ya. Ne yapacağım bilmiyorum valla.
<sighs> Deliyle deli olduk hocam bu sınıfta.
Bu ne ya?
Ya şaka mı şu an ya?
Bu ne ya? Hocam ya ben bu kişiyi almak istemiyorum.
Kızım yeter.
Hocam bir de bir şey soracağım. Bir limit olacak mı?
Niye canım? Dar görüşlü ailen sana para vermiyor mu?
Ne alakası Sudenaz?
Herkesin senin gibi maddi durumu iyi olmak zorunda mı?
Evet bu arada limit olacak. yüz liradan yüksek alanların hediyesi kabul edilmeyecek. Onu söyleyeyim.
yüz lira mı? yüz liraya hediye mi kaldı? Gerçekten berbat bir çekiliş. Değiştirelim mi? Ya lütfen ya. İstemiyorum ben onu alma. Ya değiştirebilir miyiz? Ya hocam gerçekten istemiyorum ya. Zorunda mıyım ya? Of! Tuvalete gidebilir miyim?
Çık kızım. Çık kızım, görmeyeyim seni, çık.
Gitmeden önce bir şey söyleyeceğim. Bakın kim bana çıktıysa doğru dürüst bir şey alsın, seveceğim bir şey. Pahalı parfümleri severim. yüz lira olmayabilir. yüz liralık bir parfüm de sevmem, onu söyleyeyim. Benim giydiğim gibi güzel kıyafetler alabilirsiniz. yüz liraya bulamazsınız muhtemelen. Hocaya yüz liraymış gibi söyleyebilirsiniz ama daha pahalı şeyler alalım bence. Veya Dior'un yeni bir far paleti çıkmış, onu da alabilirsiniz. Yani almazsanız ben kendime alacağım zaten. Hmm, onun dışında bilmiyorum yani, kafanıza göre takılın kim çıktıysa. Ama güzel şeyler alın, tamam mı? Lütfen. Bozuşuruz. Hepinizin canını okurum. Hocam siz değil. Lütfen yanlış anlamayın yani. Siz ne almak istersiniz? Tabii ki size bir şey söyleyemem. Neyse o zaman ben tuvalete gidiyorum. Bir okulda turlarım mı? Ders kaynasın neticede.
Bu arada ne alacağım biliyor musun? Ne alacaksın?
Oo, yalnız buna çok kızacak.
Bir dahaki bölümde sinirden kuduracak.
Yönetmenim bir şey soracağım. Bölüm bitti mi şimdi?
Evet evet bitti.
Ha, hadi dağılalım.
Ama unutmayın, bu videoyu on bin like yapıyoruz.